Merhaba güzel insanlar, hoş geldiniz. Nasılsınız güzel izleyicilerim? Umarım iyisinizdir. Haliniz vaktiniz yerinde mi? Var mı bir sıkıntınız, var mı bir derdiniz? Arkadaşlar yorumlara da yazabilirsiniz. Ben de size cevap atarım. Öyle söyleyeyim size. Siz mutlu oldukça ben de mutlu oluyorum. İyi ki varsınız. Bakın sizin niyetinize içtim bu kahveyi. Şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Bu videoyu kim izliyorsa bu falı onun niyetine açıyorum ve sizin üzerinize gönderiyorum. Öyle söyleyeyim size. Videoyu açtığınız andan itibaren bu fal sizindir. Dinleyip izleyebilirsiniz, sizden ricam. Bakalım neler çıkacak. Dileklerinizi, isteklerinizi tutabilirsiniz. Yorumlara da yazabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak. Neyse haliniz o çıksın. Falınızı diliyorum. İyi ki varsınız. Ve başlıyorum. Genel bir bakım oluyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Evet, bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. İçini görün diye ben gösteriyorum size. Şöyle bakın. Şöyle göstereyim. Bakalım neler çıkacak bugünkü kahve falınızda. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Şu an bir karışık yolun içindesiniz siz. Sağa mı gitsem, sola mı gitsem, öne mi, arkaya mı gitsem, nereye gitsem diye kafanız çok dolu. Böyle hatta L şeklinde de yollar var. Bakın burada L şeklinde yol var. İyi düşünün, iyi taşının. Doğru kararı vereceğinize ben inanıyorum. Siz de kendinize inanırsanız, güvenirseniz doğru yolu seçeceksiniz. Biraz karmaşıklık var yolla alakalı kafanızda. Ama bunu siz toparlayacaksınız. Düşündükten, taşındıktan sonra dediğim gibi kafanızı ne yapıp ne edip toparlıyorsunuz dostlarım. Öyle diyeyim size. Bakın Şubat ayının sonuna yaklaşıyoruz. iki bin yirmi dört yılındayız. Bu yılın Mayıs ya da Temmuz ayında <coughs> siz bir yere gideceksiniz. Bir şey almaya gideceksiniz ama. Ya Mayıs'ta gideceksiniz ya da Temmuz ayında gideceksiniz. Böyle almaya gidiyorsunuz arkadaşlar. İyi ki gitmişim, iyi ki almışım diyeceğiniz çok özel bir şey. Yani ömür boyu sizinle olacak bir şey yani. Öyle söyleyeyim size. Bakın size bir şey göstereceğim. Burada bir adam var bakın. Buğday tenli, beyaz tenli bir adam. Bakın çenesi uzun, burnu küçük böyle. Boynu da böyle ince. Saçları kısa kullanıyor. Bu adamın gözlerini siz kapatıyorsunuz. <laughs> Bu adama sürpriz yapacaksınız. Yani onu söyleyeyim size. Siz <coughs> bir adama sürpriz yapıyorsunuz. Bu adam çok sevinecek. Bakın şu.
Bakın gördünüz mü? Gözleri kapalı. Ve üç vakit, üç tane de nokta var. üç vakitte siz bu adama çok güzel bir sürpriz yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu sevgiliniz olur, nişanlınız, eşiniz olur, aileden olur. Çok güzel bir sürpriz. Buna o kadar çok, o kadar çok sevinecek ki. Yani ben bayağı bir mutlu oldum sayende diyecek yani. O kadar sevinecek. Üç vakitte ama. Bu üç hafta, üç ay içerisinde de olabilir. Çok özel bir yere gideceksiniz arkadaşlar. Davet, kariyerle, eğitimle alakalı böyle işte toplantım, iş yerim bir yere götürecek. Kuaföre gidip çok güzel bir makyaj yaptırıyorsunuz. Çok güzel bir bakım yaptırıyorsunuz. Giyiniyorsunuz. Hatta burada bir gözlerinize böyle kalem çekiyor, far mı çekiyor, eğilmiş böyle. Çıkmış çünkü. Bunun için hazırlık yapacaksınız. Yani yakındır. Belki yapıyorsunuz ya da yakında böyle bir şey gelecek. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, siz böyle bir şey alırken, bu kılık kıyafet olur, <clears throat> eşya olur. Böyle sürekli böyle göz hapsinde hissettiğiniz biri var mı? Sevgiliniz mi bakıyor, nişanlınız, eşiniz mi, aileden biri mi bakıyor bir şey alırken? Yani niye alıyorsun? Ne gerek var? Şöyle böyle. Yani biraz böyle bir özgür değilsiniz sanki böyle bir para konusunda. <coughs> Ama özgürleşeceksiniz. Hiç merak etmeyin. Özgürleşiyorsunuz arkadaşlar. Artık böyle bakamayacak bu kişi size. Çünkü siz bunu uyaracaksınız. Ben de mesela bir şey alırken, bir şey yaparken hiç bakılmasını sevmem arkadaşlar. Yani benim eşim de hiç bakmaz mesela, yani öyle söyleyeyim size. Ama inşallah da herkes öyle olur. Ama böyle olan biri var. Oo arkadaşlar, büyük bir geyik görüyorum ben. Ama o kadar iri, o kadar çok büyük ki arkadaşlar bu geyik, öyle söyleyeyim size. Ve yıldızınızı parlatacak biri geliyor karşınıza. Bu kişi ya işte geliyor ya özel hayatınıza giriyor. Onu söyleyeyim. Yıldızınızı, enerjinizi yükseltecek kişi. Gelip diyecek kalk, silkelen, kendini toparla. Hayat devam ediyor. Bak neler olup neler bitiyor bilmiyorsun. Kendini toparlaman lazım. Toparlamazsan hepsi birikirse düğüm olur, daha açamazsın. Böyle biri sizi uyaracak. Bu sizi seven kişi uyaracak. Sevmeyen niye uyarsın ki? Bana ne, bassın gitsin der. Ama bu kişi sizi uyarıyorsa bir bildiği var. Onu dinleyin derim güzel insanlar.
Şöyle söyleyeyim sizinle tekrardan konuşmak isteyen, barışmak isteyen bir arkadaşınız var. Sizi çok kırmış ama. Öyle böyle değil. Kalbinizi o kadar o kadar çok kırmış ki. Yani onu söyleyeyim size arkadaşlar. Ama tekrardan konuşmak isteyecek sizinle. Siz çünkü uzun yıllardır arkadaş mısınız? Bir sebepten dolayı ayrılmışsınız. Ama inşallah barışacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Arzularınız, istekleriniz var. Siz bu arzularınızı, bu isteklerinizi gerçekleştireceksiniz. Arzularınız da var, istekleriniz de var. Bunları yapıyorsunuz. Siz bu yıl bitmeden arkadaşlar bir imza atacaksınız bir işle ilgili. Ve bu işin devamı da gelecek. Bir kereye mahsus değil, devamı da getireceksiniz. Siz çok güzel bir işe imza atıyorsunuz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim bayan izleyicilerim, oturduğunuz yerde biri gelip böyle arkanızdan size sarılacak. Sürpriz yapacak. Bu bir erkek, onu söyleyeyim size, çok güzel bir sürpriz yapıyor. Böyle arkanızdan sımsıkı sarılıyor. Burada biri var. Sakalları böyle çok uzun. Kel. Babanız mı, abiniz mi, dedeniz, amcanız, dayınız mı? Sürekli size dua okuyor. Sürekli size dua okuyor. Ve size çok dualar gönderiyor. Yani gerçekten dua almak çok güzel bir şey arkadaşlar. Yani Allah razı olsun. Birinden bu cümleyi duyuyorsanız bu çok güzel bir şey arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Önünüzde üç tane kalın duvar var. Bu duvara aşıyorsunuz. Biri işte, biri aşkta, biri parada. Üç tane duvar. Bu duvarı ne yapıp ne edip aşıyorsunuz arkadaşlar. Bu duvardan tamamen kurtulacaksınız. Önünüzde engeller var. Siz bu engelleri ne yapıp ne edip aşıyorsunuz ve rahatlıyorsunuz dostlarım. Onu söyleyeyim size. Hem de büyük bir engeller var. Çıkmazda olduğunuz bir borç meselesi var mı aileden birinin? <clears throat> Bundan kurtuluyorsunuz. Çıkmazdasınız. Bir türlü borcu harcı ödeyememiş bu aile içinden biri. O borcu ödeyecek. O kadar rahatlayacak, o kadar çok ferahlayacak ki tabii ki insanın üzerinden büyük büyük kalkıyor arkadaşlar. Yani borç ödeyince işin gücün, sağlığın, sevdiklerin yanında olsun. Gerisini hiç kale bile almayın.
Geçmişte biri sizi işten çıkarttı mı? İşinizden etti mi? Şu anda kendi işten edilmiş, işten çıkarılmış. Sizin değerinizi o zaman anlamış işte. Bir insanın ne olursa olsun düşmanı da olsa ekmeğiyle oynanılmaz. Bu çok yanlış. Dönüp dolaşıp geliyor. Yani dönüp dolaşıp bir şekilde o geliyor arkadaşlar. Bu çok yanlış. Bazı hatalar yapıyorsunuz şu anda. Bazı yanlış kararlar veriyorsunuz. Bunun farkına varacaksınız. Varamamışsınız. Gözünüz kapanmış ama bir gelip sizin gözünüzü açıyor. Yani bu sizin kardeşlerinizden biri. Bak sen ne yapıyorsun? Bir gözünü aç, bir uyan. Yani uykudasın, bir uyanman lazım. Çünkü sen gitgide gidiyorsun. Hata yapa yapa, yanlış yapa yapa. Bunları nasıl toparlayacaksın sonra? Yani sizi uyaracak, ciddi ciddi uyaracak ama. Şöyle söyleyeyim. Siz sevgilinizin zamanı gelmiş ailenizle tanıştırıyorsunuz. Yani bu ya anneniz ya babanızla burada bir el öpme faslı var. Ama iki tarafın da yüzü gülüyor. Yani umarım hep ömür boyu böyle yüzü güler. Çok çok özel bir görüşme olacak. Çok güzel bir görüşme olacak. Göstereyim size de inşallah görürsünüz. Bakın burada elini öpüyor, görüyor musunuz? Ama çok güzel çıkmış. Burada bir tane adam sürekli böyle bir şeyler araştırıyor. Merak etme ben bulacağım, merak etme ben bulacağım. Yani sizin için bir şeyler araştıran bir adam var mı ya da olacak. Ve sizin bulmak istediklerinizi <coughs> o adam sizin için çalışıp çabalayıp bulacak. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Siz T, A, F, E, M harfi. Bu harflerle ilgili e, bir böyle sıkıntınız var mı şu anda ama? Bu sıkıntınızı çözeceksiniz arkadaşlar. Bu sıkıntı sizi biraz çok yormuş. Yani bu sıkıntıyı ne yapıp ne edip çözüyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, sürekli böyle size bakan biri var. <clears throat> Böyle alttan alttan sürekli size bakıyor. Ama bunun amacı sizin açınızı yakal- yakalamak ama. Onu söyleyeyim size arkadaşlar. Bu kişi sürekli böyle sizin açınızı yakalamaya çalışıyor. Bu bir değil, iki değil. Fark etmişsiniz. Kaçıyorsunuz, yine yakalamaya çalışıyor. Bu iş yerinde böyle illaki çıkıyor. Sizin iş yerinde biraz daha temkinli, dikkatli olun arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Burada öyle büyük bir kirpi görüyorum ki ben.
Ama bu kirpi arkadaşlar iri bir dikenli olan bir kirpi. Yani dikenlerini size e, batırmaya çalışan var. Yok değil. Bu konuda dikkatli olun arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Çok sabır var hayatınızda. Sabır, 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 sabır. Az kaldı. Yani patlamanıza çok az kalmış. Bu kadar sabır sabır nereye kadar? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Burada bir duvar saati görüyorum ben. Ya siz alacaksınız kendinizi, ya birini alacaksınız, ya biri sizi alacak. Evin içinden bir de alabilir. Çok güzel böyle parlayan bir duvar saati var. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Elinizden kayıp gitmiş biri. Büyük bir pişmanlık yaşamış. Yani geçmişte böyle durduk yere, e, bayağı bir geçmişte öyle diyeyim. Durduk yere böyle <clears throat> bir şey demeden giden biri oldu mu? Bu kişi çok pişmanlık yaşamış. Tahmin ettiğiniz kişi olabilir. Burada arkadaşlar dört ve bir rakam var. kırk bir yaşlarında bir adam sizinle ilgili bir şeyler konuşacak gelip size. Bir şeyler anlatacak, böyle bir şeyler söyleyecek. kırk bir yaşlarında çıkmış arkadaşlar. Yani yakındır, bakalım neler anlatacak. Size neler söyleyecek arkadaşlar. Şimdi tabağınıza bakalım. Şöyle sallayalım. Şöyle söyleyeyim, siz şu anda arkadaşlar bakın elinizi açmış böyle gökyüzüne bakıyorsunuz ve Allah'a sürekli dua ediyorsunuz. Sizin dualarınızın ben pırıl pırıl parladığına inanıyorum, güveniyorum, size inanın. O dualarınız inşallah olur arkadaşlar. Ben olacağına inanıyorum. Pes etmemek lazım. Bakın dileğiniz ilerliyor. Sizi gelip bulacak dileğiniz, öyle söyleyeyim. Bakın bu da tabağınızın içi arkadaşlar. Şöyle bakın. Bakalım tabağınızı şimdi yorumlayacak. Burada çarşaflı bir bayan var. Size bir şeyler getirecek. Bu tanıdığınız biri. Artık bilmiyorum ne getirir, ne söyler ama böyle elleri dolu dolu. Size bir şeyler getiriyor arkadaşlar.
Şöyle söyleyeyim. <clears throat> Sizin diğer yarınız geliyor. Bu aklınızdaki kişi size net diyorum. Diğer yarınız. Onu net söyleyeyim size. Bu kişinin gelmesi muhteşem olacak. İkinizin de yüzü gülecek. Diğer yarınız kim? Bu aklınızdaki kişi. Barışıyorsunuz. Ve şunu da söyleyeyim size. İlişkisi olmayan, yalnız olanlara sesleniyorum. Diğer yarınızı buluyorsunuz. Bu şöyle söyleyeyim. Konuştuğunuz kişilerden, yani iş arkadaşınız olur, normal arkadaş, uzaktan akraba. Bu kişi, tanıdığınız kişi çıkacak. Diğer yarınız o. Onu net söyleyeyim. Çok özel çıkmış ama. Yani bayağı güzel çıkmış. Hatta siz bu ayrıldığınız kişiyle barışacaksınız ya. Siz söyleyeceği şeye böyle bir kala kalacaksınız. Direkt. Hiç böyle gevelemeden, karıştırmadan direkt net bir şekilde size bir şey söyleyecek. Ben bunu evlenme teklifi diye yoruyorum. <clears throat> Öyle hissediyorum. <clears throat> Çünkü söyleyeceği şeye böyle bir kala kalacaksınız. Yani böyle bir dona kalacaksınız, kala kalacaksınız. Öyle diyeyim yani arkadaşım benim. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Çok fazla içinizde yorgunluk birikmiş. Yani kalbim, yüreğim, beynim o kadar çok yoruldu ki <clears throat> bir şeyleri böyle düzeltmekten, çalışmaktan, çabalamaktan, koşturmaktan çok yoruldum diyorsunuz. Toparlayacaksınız ama burada çok güzel işaretler var hayatınızda. O işaretleri bozmadan devam ederseniz, o işaretlerin peşinden koşarsanız çok güzel yerlere gideceksiniz siz. Burada arkadaşlar bedel ödeyecek burada biri var. Size o kadar yanlış yapmış, o kadar çok üzmüş ki bu kişi bedel ödeyecek. Yani ben onu üzdüm evet. Yani bedelini ödemeye razıyım. Ve size bedelini de ödeyecek arkadaşlar. Ben bedelini ödedim. Tekrardan karşınıza çıkacak. Şöyle söyleyeyim, siz bir kursla ilgili bir, bir şey var burada. Ehliyet kursu mu, dil kursu mu, beceri kursu mu, böyle güzel bir kursa yazılmayı düşünüyor musunuz? Ya da aileden biri böyle bir şey düşünüyor mu? <clears throat> Böyle bir şeyler var kafanızda sizin. Bunları yapacaksınız. Planlarınızın içinde var. Yok değil. Teker teker yapacaksınız.
Sizi arkadaşlar platonik anlamda seven biri çıkacak. Çok şaşıracağınız biri, biliyor musunuz? Yani meğersem bu kişi size uzun yıllardır aşıkmış. <clears throat> Hiç sadece sizi görmek ona yetiyormuş. Görmek, konuşmak. Bu kadar. Bu kadarla kalmış yani, ilerisine gidememiş. <clears throat> Çünkü ilerisine giderse kaybedeceğini biliyor sizi. Öyle zannediyor, korkmuş. Söyleyememiş. Bunu size biri söyleyecek, başka biri söyleyecek. Çok şaşıracaksınız biliyor musunuz? Çok böyle acayip şaşıracaksınız. Burada görücü usulü isteme, siz de katılıyorsunuz. <clears throat> Bir arkadaşınızı böyle görücü usulü istemeye gelecek. Böyle şu anda da gelenler oluyor arkadaşlar insanlara, böyle kişilere. Siz de gideceksiniz. Yani o kişi biraz ondan etkilenecek biliyor musunuz? Görücü usulü ama isteyecek yani, etkilenecek. Tamam sevgili değil ama ilk başta tanıyacak, sevgili olacak. Ondan sonra zaten ölçüp tartar arkadaşlar, biçer. Öyle söyleyeyim yani. Şöyle söyleyeyim, ayaklarınızı çok sağlam, çok güçlü basacağınız döneme giriyorsunuz. Hem de yakın bir vakitte. Ayaklarınızı çok sağlam, güçlü bir şekilde <clears throat> basacaksınız. Çok güzel bir döneme geçiş yapacaksınız arkadaşlar. Yani siz aslında daha fazlasını hak ediyorsunuz ama böyle yavaş yavaş gelip sizi bulacak bunlar. Şöyle söyleyeyim, böyle bir sallantıdasınız. Yani böyle bir sallanıyorum ama düşmüyorum en azından. Sadece sallanıyorum. <coughs> Bu her konuda olabilir. Merak etmeyin, sallanıyorsunuz ama düşmeyeceksiniz. O sallanmayı da siz toparlayacaksınız. Şöyle söyleyeyim. Ailenizle, kardeşlerinizle böyle bir olup bir karar vereceksiniz. Yani biraz ufak tefek evde, hayatınızda böyle değişimler yapabilirsiniz. Bir karar vereceksiniz arkadaşlar. Ama sizin için bu karar iyi olacak. <coughs> Zamanında sizin kapınıza kapatmış yüzüne kişiler. Şu anda pişmanlar, karşınıza çıkacaklar ama affetmeyeceksiniz. Sen o vicdan azabıyla yaşayacaksın. Çünkü sen benim hakkımı yedin, kapıyı kapattın yüzüme haksız yere. O vicdan azabını çek, ben sana hakkımı helal etmiyorum diyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü zamanında siz çok zorluk yaşamışsınız o kişi yüzünden. O onu güzel gelip helallik istiyor. Öyle bir dünya yok yani. O vicdan azabıyla yaşasın. O vicdan azabını çeksin arkadaşlar. Çünkü siz zamanında çektiniz. Şimdi de o çeksin diyorsunuz. Cezasını çeksin güzel insanlar. Öyle değil mi dostlarım? Onu güzel çektiriyor, çektiriyor. Sonra gelip helallik istiyor, kafasını rahatlatıyor. Böyle bir şeye izin vermeyeceksiniz.
Evet arkadaşlar, her güzel izleyicim videoma like atarsa, videomu beğenirse beni de arkadaşlar e, mutlu etmiş olasınız bu videoda. Kendinize iyi bakın, sizi seviyorum. Hoşça kalın.